İstanbul'dan selamlar, saygılar. Ben Muzaffer Muyan, Türk Karate T V canlı yayında İstanbul Osman Solakoğlu Spor Salonu'nda yapılan antrenör eğitim semineri kurs hocamız Murat Sefa hocamız. Tekrar bir canlı yayında birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Türkiye Karate Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu antrenör eğitim çalışmasında bugün kurs hocamız Murat Sefa hocamız hakikaten yani e, inanılmaz performans e, göstererek ve ben şimdi biraz önce fotoğraf çektirirken elimi sırtına koydum. İnan ki elbiseyi sıksan suyu çıkacak şekilde ve suyu da çıkar da fazlası bile var. Değerli hocam, öncelikle sizi tebrik ederim. E, çok güzel bir seminer oldu. E, bütün kursiyerlerin hepsi e, mutlu ayrıldılar buradan. Ve katılımda Vedat hocamın söylediği gibi biraz önce canlı yayın yaptık. Vedat hocamın dediği gibi katılım yani umduğumuzdan daha çoktu. Bu da gösteriyor ki yani e, camiamız, e, hocalarımız, antrenörlerimiz yani e, eğitim istiyorlar. Eğitime açlar veyahut da bilgi birikimlerini e, burada gelip daha tazelemek istiyorlar. Bu bağlamda seminer kurs hocamız olarak e, nasıl gördün değerli hocam? Evet, seminerin birinci günü son bölüm Kata Jion'la devam ediyor. Yani işin içinde sizde gelen birisi olduğu için hiçbir şekilde e, ayrılmayan, yani öyle bırakıp da on yıl yirmi yıl sonra gelen birisi olmadığınız için ben de canlı yayında söylemiştim geçen hafta. Yani e, değerli hocamız hakikaten hem e, yarışmacı, veteranlarda da siz derece yapmıştınız değil mi hocam?
Evet hocam, kasata derece.
Evet, katada derece yaptınız. Ondan öncekinde de yapmıştınız.
Evet.
Bütün yarışmalara katılarak.
Arada giriyoruz.
Evet, kulüplerde de katılıyorsunuz. Yani işin içinde devam eden bir e, şu an evet, tutku.
Tutku. Vazgeçilmez bir tutku.
E, kurs e, hocamızın yani bu işin içinden gelen ama aynı zamanda devam eden işin mutfağında hala daha e, kendini pişiren, değil mi? Kendini pişiren ve tabii kendini pişiren bir değerli hocamız Murat Sefa hocamızı gerçekten canı gönülden kutlarım.
Tabii öğrenciyiz. Kendimizi hala öğrenci atfediyoruz.
Türk Karate T V olarak da başarılarının devamını dilerim.
Heian Yondan açılımını gördünüz. Teknik açılımlarını değerli Murat hocamız Sensei İstanbul Osman Solakoğlu Spor Salonu'ndan canlı yayınımız devam ediyor. Heian Yondan Kata'nın hem açılışını gösterir Murat Sefa hocamız hem de detay bazlı bilgi veriyor.